Terk-i hesti diyor bir de, kendini terk etmek. Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. O da kendini müsaadenizle size duyurmaz. Sen tecelli eylemezsin perdede ben var iken Allah dostu diyor. Şartı izharı vücudundur adim olmak bana. Ben yok olmayınca sen görünmezsin. Perdede ben oynuyorken, ben diyorken, ben yapıyorum. Benim yaptığımın rüyasını göremedi onlar diyorsan şayet, bir yönüyle o perdede o yoktur. Hüvenin olmadığı yerde, enenin bulunduğu yerde de şeytan cirit atıyor demektir. Terk-i hesti, kendini terk etmek. Bak bu da ayrı bir mesele. Buna da makul bir mahmil dedik yani. Muhammed Bahuddin Nakşibendi Hazretleri hatırına. Çünkü ben onun Allahümme fidaleyna min avarifil marif derken sırrımı size söylüyorum. Ben Ya Rabbi diyorum, onun sesiyle söylemiş gibi kabul et bunu. Evet, canım gibi seviyorum çünkü onları. Allah onların kıtmiri köpeği eylesin. Terki hesti, terki terk. Bir de terki de terk. Terk ettim. Böyle aklına gelse ki ben dünyayı terk ettim. Ve mafihayı terk ettim. Dünya ve mafiha bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Görmeyecek gözün onları. Görülebilecek bir şey var esasen. Konsantre olmuş ona bakıyorsan bence başka şeye baktığın zaman bakma dağınıklığına düşer. Baktığın yerde esas görmen gerekli olan şeyi tam göremezsin. Dağınıklığa düşmemek lazım. Onun için kendi üzerine bir çarpı, onun görünmesi, onun tecelli etmesi, onun seninle beraber maiyeti, maiyette devamı ve sürekli sana böyle zaferler kazandırması senin kendini silmene bağlı diyor Muhammed Bahuddin Nakşibendi. Fakat bu meselenin zahiri açısından günümüzde enaniyetin çok ileriye gittiği, şahıs pek çok insanda enaniyet iceberglerdeki adeta buz parçaları haline geldi bir dönemde. Meseleyi bu kadar ciddiyetle ele aldığınız zaman çok kimse kapının dışında dökülmüş olur. Koridordan içeriye giremez, kabul salonunu göremez, harem dairesine asla eremez.
O bakımdan burada farklı bir şey söylüyor. Diyor ki der tarikı aczimendi lazım ame çarı çiz. Benim yolumda, yöntemimde, sistemimde dört şeye sımsıkı sarılmak lazım. Aczi mutlak diyor. Kendini mutlak aciz görmek. Hazret meseleyi itlakta bıraktığı için iki yanıyla, bir iki cümleyle temas etme aklından geliyor. Aczi mutlak, mutlak kendini aciz görmek. Fakri mutlak, kendini fakir görmek, gınayı ondan bilmek. Şevk-i mutlak, mutlak iştiyak içinde olmak, yese düşmemek. Yaptığı hizmeti ciddi bir gönül inşirahı içinde. Elhamdülillah Allah bizi ne güzel şeylerde istihdam ediyor. Verilen rolü bir figür gibi, figüran gibi oynarken böyle, o meseleyi en başarılı şekilde sergileme adına lazım gelen her şeyi yapıyor. Emelu feseyerallahu amelekum ve rasuluhu. Amel edin, öyle amel edin ki bu amelinizi Allah görüyor, peygamber görüyor. Yani teftişi arz ediyor gibi, onların beğenisini arz ediyor gibi yapın bunu. Alemin beğenisine değil, Allah'ın beğenisini arz ediyor gibi arz edin. Sonra da şükrü mutlak, şükür içinde bulunmak. Acizlik meselesine gelince, Cenab-ı Hak biraz evvel geçtiği gibi bazen bir termite, bir filin, bir gergedanın yapmadığı şeyi yaptırtır Allah. Kudretle, kuvvetle, ceberutla, azametle, imkanla, hakimiyetle elde edilemeyen şeyleri bazen bakarsınız, biraz evvel bahsettim, bir örneğini verdim. Haşa dünya itibariyle hafife alınacak bir iş. Belki haşa Bilal Habeşi başımızın tacı. Bazen onu öyle işler gördürür ki İskender görmemiştir. Çünkü yaptığı bazı şeyler kendi giderken daha başından aşağıya yıkılmış, dağılmıştır. Napolyon Cezzar Ahmet karşısında hezimet yaşamış. Rusya'ya saldırısında farklı bir hezimet yaşamış. Harp ve Sulh'u okumuş olanlar filmini de yapmışlardı. Bilirler Napolyon'un oradaki fiyaskolarını, falsolarını. Bilal-i Habeşi hiç falso fiyasko yaşamamıştır. Hayatı seniyelerinde bir kahraman gibi Allah Resulü nereye yönlendirmişse zaferle dönmüş. Hele ezanıyla gönülleri fethetmiş, insanlarda Allah'a karşı ibadetü taat aşkı şevkini tetiklemiş, coşturmuş. Onları aşkı şevkle feverana getirmiştir Allah'ın izniyle. En muzaffer kumandanlar onun yaptığını yapamamıştır. Kim? Çölden gelmiş siyahi, o siyahiye canım kurban olsun, tekrar ediyorum bir daha.